EYT'de 2000 sonrası girişliler dikkat! EYT düzenlemesinden yararlanamayan 2000 sonrası çalışanlar için emeklilik formülleri son zamanlarda sıkça araştırılıyor. Kademeli ve kısmi emeklilik için şartlar netleşirken, prim gün sayısını tamamlamak isteyenler için borçlanma süreci de yakından takip ediliyor. Emeklilik reformu için atılacak yeni adımlar merakla takip ediliyor. EYT düzenlemesinden yararlanamayan 2000 sonrası çalışanlar için emeklilik formülleri sorgulanan konular arasında. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı yeni emeklilik sistemi için atılacak adımlar gündemde. Esnaf, çiftçi ve kadınlar için çalışmalar düzenlemede ilk sırada yer alması beklenen gündem maddeleri arasında yer alıyor. Peki, yeni emeklilik düzenlemesi neler getirecek? Bağkur'da mevcut durumda emeklilik prim gün sayıları şu şekilde. Normal emeklilik, kadın 20 tam yıl, 7200 gün, erkek 25 tam yıl, 9000 gün prim. Kısmi emeklilik, kadın 50, erkek 55 yaş ve 15 tam yıl, 5400 gün prim. 7200 prim gününe düşecek. Yapılacak düzenlemeyle esnafların emekliliği için gerekli prim gün sayısı SSK'lı çalışanlarla eşitlenecek. Esnaflar bu sayede 9000 gün yerine 7200 günle emekli olabilecek. Böylece 5 yıl daha erken emeklilik imkanı doğacak. Prim uçurumunu kapatacak yasal düzenlemeyle emekliler arasında hem gelir hem de aylık bağlanma süresinde eşitlik sağlanacak. SGK'lı çalışanlar Bağkurlu çalışan arasında 1800 gün yani 5 yıllık süre farkı kaldırılarak emeklilik için gerekli prim süresi eşitlenecek. Prim düzenlemesiyle erken emeklilik imkanının yanı sıra %20 daha yüksek emekli aylığı almak mümkün hale gelecek. 2008'de gerçekleştirilen sosyal güvenlik reformuyla işçi ve memurların emekliliği için gerekli ödeme gün sayısı 7220 yıl olarak belirlendi. Ancak Bağkurlular için bu süre 9000 gün, 25 yıl süreyleydi. Bu nedenle Bağkurlular daha uzun süre prim ödemek ve daha geç emekli olmak zorunda kalıyor. SSK'da 7200 prim günüyle kadınlar 58, erkekler 60 yaşını doldurduğunda emekli olurken, Bağkur'da ise kadınlar 58, erkekler 60 yaş ve 9000 prim günü koşullarını birlikte sağlamaları durumunda emekli olabiliyor. Söz konusu düzenlemenin EYT'li olup 9000 prim gününü tamamlayamamış olan erkek esnafa da erken emeklilik yolunu açacağı belirtiliyor.
Bu çerçevede 7200 prim günü tamamlayan Bağkurlu erkek esnaf, EYT kapsamında hemen emekli olabilecek. Emeklilik için bir reform da kadınlar için yapılacak. Kadınlara emeklilik için hem yaş hem prim desteği verilecek. Ev kadınlarının isteğe bağlı sigorta primlerinin 1/3'ünü devlet karşılayacak. Çalışmayanlara emeklilik yolunu açan isteğe bağlı sigortada her ay en az brüt asgari ücretin %32'si oranında prim yatırılıyor. Halen 10.008 lira olan brüt asgari ücrete göre en düşük isteğe bağlı sigorta primi 3.202 lira 56 kuruş. Yapılacak düzenleme bu tutarın 1067 lira 52 kuruşunu devlet karşılayacak. Ev kadınları aylık 3202 lira 56 kuruş yerine 2135 lira 4 kuruş prim yatırarak emekli olabilecek. Mevcut asgari ücret üzerinden yıllık 12.810 lira devlet desteği sağlanmış olacak. Bir destek de prim gün sayısı için. Bağkurluluların emekliliği için prim gün şartının düşürecek çalışmada isteğe bağlı prim ödeyen ev kadınlarını sevindirecek. İsteğe bağlı sigorta, Bağkur kapsamında bulunuyor. Primlerinin 3'te 1 oranında devlet tarafından karşılanacak olan ev kadınları, eğer Bağkurluluların primleri SSK'lıla eşitlenirse 5400 gün yerine 4500 gün prim ile emekli olabilecek. Staj imkanı gündemde. Bir de staj sonrası doğumlar için borçlanma imkanı var. Sigorta öncesi yapılan doğumlara borçlanma imkanı sağlanması talepleri bulunuyor. Reform çalışmaları kapsamında bu konunun da karara bağlanması bekleniyor. Eğer kadınlar sigorta öncesi doğumları borçlanabilirse, bu yolla da emeklilik yaşını geriye çekmek mümkün olacak.